İbrahim Ethem Hazretleri Basra çarşısından geçiyordu. İnsanlar onu bulmuşken etrafına toplandılar ve sordular. Ey Ebu İshak! Allah Teala'ya dua ediyoruz da o bizim duamızı kabul etmiyor. Neden? İbrahim Ethem şu cevabı veriyor. Çünkü sizin kalpleriniz on şeyden dolayı ölmüş. Bir, Allah'ı bilirsiniz ama ona kulluk etmezsiniz. İki, Kur'an okursunuz ama onunla amel etmezsiniz. Üç, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden olduğunuzu iddia edersiniz ama onun sünnetiyle amel etmezsiniz. Dört, Allah'ın nimetini yersiniz ama onun şükrünü eda etmezsiniz. Beş, şeytana düşmanlık iddiasında bulunursunuz fakat onu takip eder ve onun isteğine uygun hareket edersiniz. Altı, cennete girmek iddiasında bulunursunuz ama onun için hiçbir iş yapmazsınız. Yedi, cehennemin hak olduğunu söylersiniz ama ondan kaçmazsınız. Sekiz, ölüm haktır dersiniz fakat onun için hazırlık yapmazsınız. Dokuz, yataktan kalkarsınız, insanların kusurlarıyla uğraşırsınız ama kendi kusurlarınızı unutursunuz. Ve on. Ölülerinizi gömersiniz ama onlardan ibret almazsınız.